Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ilk araba kullanma.
Aylar önce çektiğimiz video.
Aynen öyle. Aslında ilk YouTube videomuz olacaktı ama atmak artık bugüne nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Sizleri şimdi ilk araba deneyimim, anneannemin arkada, <laughs> annemin arkada artık tepkileriniz izledikçe göreceksiniz. Şimdi sizleri artık bu videoyla baş başa bırakıyoruz ve iyi seyirler.
İyi seyirler, hoşça kalın.
Evet anneanne, ilk defa Hanif'in kullandığı bir arabadayız. Nasıl hissediyorsun kendini?
Ben de iyi hissediyorum.
İyi misin? <laughs> Güzel kullanıyor mu Hanifi?
Ha, abin gibi dedim.
Allah Allah.
Vallahi.
Ne farkı var?
Öyle görüyorum böyle.
Niye?
Yağmura mı bağlayayım?
Nesini gördün ki farklı olarak?
Yani fark olarak şimdi ya, araba böyle lok lok ediyor.
Lok lok etmeyen bu camdır. Siliyor lok lok ediyor o.
Bilmiyorum ben onu demiyorum.
Ne?
Baktan
Kalkışlarda herhalde.
Abinin arabası daha öyle sessizdir ha.
He. Yani hani tabii 12 daha pahalıdır. <laughs> 12 kadar pahalı değil.
Bu ucuzdur, ucuzdur. <laughs>
Yani 12'si
Abinin araba değil, abinin ucuz olan araba.
Sağdaki çıkışa girin.
tamam ama o da pahalıdır.
Sordum da şimdi 300 aşağı değil ha.
Tabii. O yüzden.
O ya
Evet şimdi birazdan hayırlısıyla bakacağız neler olacak. <laughs> Söyleyemiyorum da. <laughs> Bakalım birazdan neler olacak. Heyecanlı mısın anneanne? Ne yapmaya gidiyoruz biz? He?
Ben dua okuyorum. Ben senin gibi vır vır etmiyorum. Arabaya bindiyse biraz dua edin, dua.
Ha, tamam.
Vallahi
Tamam.
sen de annen de hiçbir zaman dua öğrenmedin arabanın içinde.
Anne maskeyi indir.
Ya gene sesini yap ha.
Vallahi billahi ben biliyorum ki siz yapmışsınız. Ha.
Vallahi billahi dedim, daha başka yemin kalmadı ki.
Ha, yemin kalmadı.
<laughs>
Evet görüyorsunuz bizim her zamanki hallerimiz <laughs> devam ediyor.
Zaten elini biraz
Hayır, evet pardon. Evet birazdan bakalım neler olacak.
Neden olacak? Bir şey de olmayacak Allah'ın izniyle.
Hiçbir şey olmayacak Allah'ın izniyle.
İnşallah hiçbir şey olmayacak.
Allah-u Teala hepimizi korusun.
Amin amin.
Amin.
Bizi de ümmet-i Muhammed'i hepsini.
Amin.
Sağdaki çıkışa girin.
Hadi.
Evet. Tamam. O zaman görüşürüz diyoruz ve bitiriyoruz.
Biz buraya niye geldik arkadaşlar? Pelda ilk defa araba kullanacak. Anneannenin bundan haberi yok. Biraz sürpriz olacak kendisine. Ama burası trafiğe kapalı bir alan olduğu için sorun olmayacak. Zaten anneannenin duaları her zaman bizi koruyor. Şimdi sağda bir yerde duracağım. Direksiyona Pelda geçecek.
Yani bu yağmurda
Bakalım neler olacak.
ben arabada yeniyim, yayan yürüyeyim, Eve gideyim. Bu yağmurda, bu siste, bu şurada, burada evde araba tek başına mı süreceğim?
Ben yanında olacağım anneanne.
Ben buna hatırlayayım. Ha. Sen söyleseydin ben evde gelmezdim.
Anneanne burası trafiğe kapalı bir alan ama.
Araba yoktur ha.
Tamam zaman araba olmasın ama bugün fermandır. Bugün dünyanın sonudur kızım. Ya o kadar güzel günler var.
Maskeyi indir anne.
Vallahi anneanne haklısın da şimdi ben arabayı her zaman alamıyordum ya. Hiç hava durumuna bakmadık. Bugüne denk geldi. Ama sen merak etme, ben hep yanında olacağım. Yani bir şey olmayacak zaten. Yavaş yavaş gidecek. Dörtlüyü de yakacağım. Acemi şoför olduğu belli olacak. Hiçbir şey olmayacak anneanne.
İnşallah Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Allah kaza bela vermez inşallah. Yok zaten bir şey olursa ben indireceğim Pelda'yı.
Hadi.
Yoksa Selçuk abi benim kafamı kırar. <laughs>
Hadi bismillah. İniyoruz mu? Allah'ım çok heyecanlıyım.
Tamam iniyoruz, bekle. Arkaya doğru yaslan. Direksiyona yetişiyor mu ellerin?
Evet yetişiyor.
Ayakların rahat mı? Senin bacakların uzun zaten.
Evet.
Nerede?
Aynen.
Heh.
Ben biraz.
Niye bağlamadı?
Evet bağlayacağım.
Kemerini bağla. Tamam, çok gaza...
Ay, şu an bu araba boşta değil mi?
Evet, araba boşta ama çok gaz verme.
Hayır. Aynen.
Şimdi kemerini bağla bu tarafta.
Ay heyecan yaptım.
Dörtlü zaten açık. Bir şey olmayacak, merak etme, sakin ol.
Evet.
Kendini kötü hissedersen de sağa çek, bırak.
Aynen.
Çok önemli değil. Hı.
Bir de araba sürdün kızım. Ona göre sana ehliyet verirler.
Ehliyeti aldı ya anneanne Pelda. <laughs> Pelda ehliyeti aldı anneanne.
Anneanne ehliyet aldım ya.
Siz söyleseydiniz ben gelmezdim. Ha.
<laughs> Şimdi Pelda.
O kadar güzel, güzel günler geçti. Yapmadı, etmedi, bugün
Bize mi basıyor?
Yok yok, bize basmayacak.
bu yağmurda.
Şimdi
Allah korusun.
Yol nereden gidiyor?
dümdüz bu adanın etrafında döneceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız, tamam? Şimdi el frenini indir. Ayağın debriyajda ve frende olsun.
Şu an debriyaj fren bas.
Evet, frene de bas. Ha, şimdi el frenini indir.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İndir.
Allah'ım çok heyecan yaptım. Anneanne dua et.
İndir el frenini. Hafif hafif debriyajdan kaldırıp ayağını gaza basacaksın. Arabayı geri salma. Heh, yavaş. Yavaş, çok güzel. Gaza yüklen artık. Debriyajdan çek ayağını. Önüne bak Pelda.
I'm a beautiful disaster.
Heh, önüne bak. Direksiyonu sağlam tut.
You wonder how I
Tamam, gaz ver. Hafif hafif gaz. Vitesi 2'ye takabilirsin. Biraz daha gaz verip.
be safe.
Şimdi 2'ye tak.
Gaza vermeyin, ben içindeyim.
<laughs> Tamam.
Some things never change.
Şimdi şeritte bas. Pelda gaza, araba istop edecek. Heh, yavaş yavaş önüne bak.
Look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same.
Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel.
Çünkü ikinci viteste o kadar frene basarsan istop eder araba. Şimdi kontağı kapat. Debriyaja bas sonuna kadar. Fren boşa al arabayı. Tamam, boşta. Çalıştır arabayı. Çalıştır. Biraz daha çevir Pelda. Hah, şimdi çalıştır.
Evet, tamam.
Tamam.
Evet.
Şimdi ne yapıyorduk?
I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only
Önce vitesi biri alacağım.
Evet, vitesi 1'e al.
fools judge where the angels fear to go, but you keep trying to close.
Şimdi arkayı kontrol et aynadan. Araba yoksa dümdüz yoldayız zaten şu an. Hafif hafif çek ayağını ve kaldır arabayı.
Save myself by turning into stone.
İstop ettirmeden.
So save your judgment, 'cause you just don't know.
Gaza yüklen, debriyajdan çek ayağını.
But some things never change, never change.
Hı hı. Önüne bak Pelda, önüne bak. Yavaş, yavaş.
Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make.
Artık vitesi 2'ye alayım mı?
Anneanne nasıl olacak mı?
Vitesi 2'ye alayım mı?
Birazcık gaza yüklen. Ha, şimdi ikiye al. Yavaş, sakin. Tamam, bas şimdi, istop edecek Pelda. Sağdaki gaz Pelda, en sağdaki.
Evet. Ama ayağımı göremedim.
Ama yoldayken oraya bakamazsın değil mi?
Aynen. Tamam ya sanki.
Hava biraz yağmurlu. Yavaş Pelda.
Freni bas.
Yavaş, çok çok yavaş, çok yavaş.
Vitesi biri alayım mı?
Yo, devam gidiyoruz. İşte güzel gidiyoruz.
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change.
Yavaş, tümsek var.
You think I'm with the pretty arm, once you cover up my bruises and battle scars.
Birazcık sağa yanaş. Heh.
Yeter ya, ben daha fazla kullanmayacağım.
Devam et, devam et.
Hayır hayır, ben tedirgin oldum şu an. Anneannem arkada ya.
Tamam, bekle. Tamam. Bir yerde duracağız ileride.
Biraz bir yer
Yok yok, burada değil, ileride.
Hayır hayır, şurada
Boş arazide.
Some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. So
Şimdi sağa çek. Sağa çek. Yavaşça frene bas. Birazcık daha yanaş. Frene bas. Frene bas. Çok hafif.
Ne oldu? Yine durdurduk.
Böyle değil Pelda.
Yine mi durdurduk?
Debriyaja basmadın çünkü.
Evet doğru. Yanlış yaptım. Aynen. Yine stop etti değil mi öyle?
Evet, istop etti. Şimdi istersen biraz geri geri gelelim.
Ha.
Biraz geri gelelim mi?
Yo yo yeter. Ben çok tedirgin oldum çünkü.
Anneanne, olacak mı sence?
Efendim.
Ay.
İnşallah olur Allah'ın izniyle.
Ama çok çok panik oluyor.
Panik oluyor. Yani acemidir, olabilir.
Tek başıma çıkmalıydım çünkü anneanneme değil. <laughs>
<laughs> Evet.
Acemidir, olabilir.
Evet, haklısın.
Tabii. Panik olmasın, panik yapmasın. Çünkü panikte her zaman zarar var.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ne olursa olsun.
Teyze sen ne diyorsun?
Heyecan yaptı.
Evet, biraz heyecan yaptı. <laughs> İki kere istop etti. <laughs>
Neyse normalde daha yeni direksiyona geçiyor.
Tamam, tabii ki. Tabii normaldir öyle.
Sen ehliyeti nereden aldın? <laughs>
Yavaş yavaş o da usta bir şoför olur.
Şimdi istersen biraz öne gidelim. Geri geri gelmeyi biraz dene.
Ya yağmur hızlandı.
Ha, onu mu deneyelim diyorsun?
Evet.
Ama şey arkaya da bakması lazım.
En iyi geri geri gidiyordum galiba.
Geri geri geleceksin mi?
Yok ya yeter.
Asas bu gerek ki güzel günde ola, yağmur
Aynen, yağmurlu
Evet.
olmayan.
günde ben şu aynayı hiç göremiyorum.
Ya yağmur olmayan.
Kullanamıyorum şu aynayı.
Ha.
Göremiyordum.
Bak, camı kapattı.
Evet işte ya. Hı.
Bir de yağmur çok hoş yağıyor.
Yağmur
Hı hı.
Ya
hızlandı.
Tamam.
bunlar güzel
Tamam mı?
O zaman sen buraya gel.
günlerde olur.
Bize bunun üzerinde bir türkü söyle.
Tamam, sonra bitirelim.
<laughs>
Bunlar güzel günlerde olur.
Şu an arabayı el freni çekelim.
Tabii tabii.
Çek el frenini. Tamam.
Araba boşta mı?
Evet, boşta araba. Sıkıntı yok. Tamam, inebilirsin. Problem yok. Al kamerayı.
Tamam.
İnebilirsin. Kontrol et araba geliyor mu diye.
Tamam. Yani fena değilim <laughs> ama çok heyecan yaptım ya.
İşte kızım yani Allah korusun.
Heyecan yapmaman lazım.
Aynen. Anneanne aslında sen vardın ya anne.
Bir başına yaparsan.
Neredesin? Ha, buradasın.
Heyecan felaket getiriyor, Allah korusun.
Evet işte sen vardın ya anne. Açıkçası <laughs> tedirgin oldum ben ya.
Tamam, in arabadan. Karşıya geç.
Arkadaşlar çok heyecan yaptım. <laughs> Kendimi ehliyet sınavında kalıp da arkaya geçmiş öğrenci gibi hissediyorum şu an.
Artık bize bir türkü okuyabilirsin <laughs> ben de.
Aynen. Ama bak gerçekten yağmurlu günde ben bilmiyorum nasıl kullanırım.
Ama ya araba
Kızım onu da öğrenmen lazım.
benim olmadığı için her zaman alamıyorum arabayı, o yüzden.
Aynen.
Bugüne denk geldi.
Yağmursuz bir günde daha mantıklı.
Evet, inşallah.
Tabii tabii.
Benden değildi arkadaşlar problem. <laughs> Yağmur.
Yağmursuz, yağmursuz.
Kol bozuktu, kol.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Yağmursuz gün olur.
Aynen, aynen.
Ya böyle yağmurlu gün böyle bir şeyler olmaz.
Tabii. Ya hem aynayı kontrol edemiyordum.
Ya yine de Allah-u Teala hepimizi korusun.
Vallahi hem aynayı kontrol edemiyordum. Hem arkada.
Güzel günler de olsun, yağmur günler de olsun. Allah-u Teala her zaman hepimizi korusun.
Amin.
Amin.
Amin amin.
Şimdi Pelda bize artık bir türkü oku.
Evet, ne okuyalım anneanne, ne istersin? İstek parçan var mı?
Valla benim yoktur ama ne okusam güzel.
Ne istiyorsan onu oku. En iyi hissettiğin parçayı oku.
<laughs> Şu an şey yapıyorum. Yıkılmadım, ayaktayım. <laughs> <laughs> Gerçekten şu an tam olarak o moddayım.
Türküdür.
Arkadaşlar yağmurlu gün sıkıntılı. Ben zaten ehliyet sınavına girerken de <laughs> yağmurlu günde kalmıştım. Öyle. Başka ne söyleyelim?
Ama diyeyim ne söyleyelim? Sen ne söyledin, ne okudun?
Ne söyleyeyim anneanne, hatırlı bir şey gelmiyor aklıma.
Yani hiç parçaların yoktu, aklında yok.
Var.
Aklın nereye gitti bugün?
Kömür gözlümü söyle.
Ha, tamam hadi söyle.
Aklın arabaya gitti.
Anneanne heyecan yaptım ya. Hala aklım orada.
Heyecan yapma kızım.
Aynen.
Sen şimdi arabayı sürmüyorsan ki heyecanın nerede olur?
Evet.
Heyecanın geçti artık.
Doğru doğru.
Vallahi.
Tamam. O zaman şeyi söyleyelim.
Sağa dönün.
Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Gittin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Gittin günden beri yollarına bakarım.
Dümdüz ilerleyin.
Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar?
600 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Yaralı ceylanım senden başkasına gönül vermem.
600 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Randararandararandararandan. Yaralı ceylanım senden başkasına gönül vermem. Randararandararandararandan. Elini meslerini gülden al bu canım sana vermem. Randararandararandararandan. Elini meslerini gülden al bu canım sana vermem. Anneanne nasıldı sence araba kullanmam? Son bir kez daha alalım yorumunu.
Aslında çok güzel, çok güzel ama yağmur olmasaydı daha yani çok güzel sürdün ama yağmursuz günlerde.
Çok güzel. <laughs> İki kere istop etti anneanne.
Evet.
Ya kızım, şimdi bugün hem yağmur vardı, bir de ben de sen de çok heyecan yaptık.
Doğru söylüyorsun. Hı hı. Evet evet.
Ya ama güzel günlerde de olsa ancak Allah hepimizi korusun.
Aynen.
Amin.
Amin.
Ama fark var.
Tabii tabii doğru.
Doğru.
Sen vardın diye Ankara'da koktu.
Aynen. Evet anne nasıldı sence? Maskeyi indir.
Ha.
İndirim kızım.
Heh.
Dedim ya, hani sen daha yeni araba sürüyorsan heyecan normaldir.
Hı.
Bir de İstanbul trafiği, bir de yağmur da üstüne tuz biber oldu.
Hı hı.
Güzel havalar.
Tabii camlar buhar yaptı.
He, güzel havalar olursa sen de artık güzel bir şoför
Tabii.
Olursun inşallah.
olursun. Arabayı güzel kullanırsın. <laughs>
Aynen inşallah. Ama çok pratik yapmam gerekiyor.
Evet, tabii tabii orası öyle.
Tabii tabii. Herkes öyle. Yani kimse anasından doğar doğmaz ya da yetişkin bir birey olunca otobüse binmedi ki ya da arabaya.
Tabii kızım. Heyecan yapmasan hepsi olur.
Aynen doğru. Canım ailem nasıl da bana güveniyorlar. Evet. Bu kadar.
Önce Allah'a güveniyor, sonra
İnşallah inşallah.
Tabii tabii tabii.
size.
Önce izlesinler, takip etsinler,
Beğensinler.
Beğensinler, abone olsunlar.
beğensinler, abone olsunlar.
Yorum yapsınlar.
Tabii tabii tabii.
Desteklerini esirgemesinler.
Aynen. <laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve yani bütün samimi düşüncelerinizi altta yorum yazabilirsiniz. Biz de bunları tek tek okuruz. İlk videomuzda neler düşündüğünüzü görmüş oluruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hepinizi seviyoruz, öpüyoruz.
Anneanne son bir kapanış.
Hadi Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Amin.